Çok mu seviyordun?
Yo oğlum, bilmiyorum ki, izlemedim hayatımda bir tane bile.
O zaman niye bu kadar üzülüyorsun abi?
2 dakika olmuş çünkü. Yeni haber. Fresh. Sen yeni haberlere böyle tepki vermiyor musun?
Ya.
Senin yüzünden sen alamadın.
Allah belanı. Oğlum ben bunun ikisini de aynı anda vuruyorum lan. Çok iyiyim oğlum. Oh. İlk Q'mu kaçırdım.
Harbi atladım ya.
Bu ne lan? Ana onu da mı kestin lan?
Kestim oğlum ben. Sen rahat olsana ya.
Rahatım zaten.
Sen rahat olsana ya.